Kalimera, bonjour, hepsinden. Şöyle gösteriyorum şu anda. İskeçe'deyim. İskeçe'de bu alanda. Birazdan karnaval için start verilecek. Burası aynı zamanda İskeçe'de önemli bir meydan. Demokrasi meydanı olarak geçiyor. Şöyle göstermek istiyorum burayı da size. Evet, burası aynı zamanda Demokrasi Meydanı olarak da geçiyor. Çok sayıda turların da geldiği bir alan aynı zamanda. Özellikle e, Türklerin çok ilgi gösterdiği bir festival. Bu şekilde göstermek istiyorum. Evet, oldukça eğlenceli. Birazdan buradan start verilecek. Gördüğünüz gibi vatandaşlar <laughs> heyecanla bekliyor. Ben daha çok heyecanla bekliyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen tam yukarıda da gördüğünüz gibi bir saat kulesi var. Onu da göstermek istiyorum. Kameralarda kurulmuş. Okey. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir atmosfer. Saat tam on ikide start veriyor burada. Festival saat tam on ikide başlayacak. Ben size biraz daha İskeçe Karnavalı'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. Karnavalın tarihi ta Hazreti İsa dönemine dayanıyor. Efsaneye göre Hazreti İsa'nın peygamber olacağını öğrenen halk onun öldürülmesini engellemek için özellikle çocukların yüzlerini boyuyor. Hangi çocuğun İsa e, bebek olduğu anlaşılamadığı için e, kendisi ölümden kurtuluyor. Bu şekilde bir anısı var. O gün bugündür de kutlanıyor. Şurada yine çok tatlı bir heykel var. Evet, gördüğünüz gibi çocukların ilgisini çekiyor. Benim de çok ilgimi çekti. Yeme içme yerleri de mevcut alanda. Bakalım, biz de başlamasını bekliyoruz. Kalimera İskeçe. Hi. Gördüğünüz gibi.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Satışlar yapılıyor. Ee, İskeçe'de şu anda yavaş yavaş festival ortamı oluşmaya başlıyor. Saat on ikide yürüyüş başlayacak. Şöyle e, aynı zamanda Karnaval için şapkalar var. Hepsi birbirinden tatlı. Bunlardan da satın alabilirsiniz. Ben de şu maskelerden aldım. Birazdan takacağım.
Buyurun buyurun, iyi fiyat yapacağız.
Gördüğünüz gibi Türkçe de biliyorlar. <laughs> İyi fiyat, good price. Şu araçlarla da ulaşım sağlanıyor. Bu şekilde göstermek istiyorum. Aynı zamanda e, İskeçe Karnavalı'nda şu şekilde kortej oluşturuluyor ve herkesin korteji ayrı. Daha öncesinden insanlara söyleniyor. E, siz hangi ürünü seçeceksiniz, hangi e, kostümü giyeceksiniz şeklinde. Bu şekilde aslında insanlar da o kostümlerini seçiyorlar. Ona göre hareket ediyorlar. Gördüğünüz gibi şapkalar oldukça tatlı. Hepsi birbirinden güzel. Kalimera.
Καλημέρα, πάρε ένα.
What? <laughs> Thank you. Evet, yavaş yavaş karnaval ortamına biz de ilerlemeye çalışıyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Yani eski bir şehir. Yunanistan zaten genel, genel olarak benim e, gözlemlerime de dayanarak emekli ağırlıklı, yaşlı ağırlıklı insanların yaşadığı bir yer ve bütün binalar çok eski. Şöyle göstermek istiyorum. Ama balkon kültürü var en azından. Balkonlar güzel. Evet, festival alanındayız. Festival alanında oldukça e, oturma yerleri de var. Şu an ben Old Town'a çıkıyorum, Eskişehir'e. Kimisi de Cadılar Bayramı modunda yüzünü gözünü süslemiş ama her çeşit insan var. Gerçekten her renkten, her ülkeden. Ben genelde şehirlerde ilk Old Town'ları gezmeyi daha çok seviyorum. Çünkü e, önce eskiyi görmek, önce eskiye vefa göstermek gerekiyor bence. Sonra yeni yerleri keşfetmeliyiz. Old Town'u hemen Demokrasi Meydanı'ndan e, yukarı çıktığınızda ortalama on dakikalık bir yol ile ulaşabiliyorsunuz. Burada e, festival nedeniyle şehrin her noktasında oldukça fazla ses sistemleri kurulmuş. Bakar mısınız şu binaya? Old Town gibi Old Town yani.
Evet arkadaşlar, burada çok şirin şirin bir kafe buldum Old Town'a giderken. Çünkü hafif hafif yağmur atıştırıyor. Burada bir Turkish coffee içeceğim. Buradakiler çok sevmiyor Turkish coffee ifadesini ama Türk kahvesini ne yazık ki e, elimizden alamayacaklar. Bir Türk kahvemiz <laughs> kaldı çünkü. Evet. İskeçe'yi e, keşfim sürüyor. Old Town'a çıkarken e, yol ağzında bu şekilde kahve içebileceğim, aynı zamanda sıcak olan bir mekan da gördüm. Tabii ki de ortama uyum sağlamak için hemen e, maskemi taktım. Nasıl olmuş sizce? <laughs> Şöyle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda bu mekan da gerçekten... Burası da İskeçe'de bulunan e, gölge evi, Old Town'un içinde. Aslında burada sanatçıyla e, çizdiği, onun anlatmak istediğiyle karşı tarafın anladığının çok farklı olduğunu e, görebiliyoruz. Mesela burada bir yazı var. Be human yazıyor, insan ol yazıyor, insan olmak yazıyor. Bakın burada mesela bir fare var. Fare peynir kapanını izliyor ama aslında olayın arka yüzünde bir kedi görüyor. Yine aynı şekilde, yani ben buradan gerçekten çok etkilendim. Burada yine böyle karışık figürler var. Ancak e, tam karşıdan baktığımızda e, bir kadın ve erkeğin e, birbirlerine ellerini uzattıklarını görüyoruz. Bu arada Instagram'dan takip etmek isterseniz bu şekilde <laughs> yazmanız gerekiyor. Yunancası yazılı çünkü. Gölgelerin gücü adına Shadow. Hayat da böyle değil mi aslında? Bazen e, aslında biz farklı bir şey anlatmak isteriz. Karşımızdaki bizi bambaşka anlayabiliyor. Bakın burada Marilyn Monroe var, Albert Einstein var, John Lennon var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Old Town'un içinde ve bence mutlaka görülmesi gereken bir müze. E, giriş ücretinde iki euro olduğunu hatırlatayım tekrardan. Wow, gerçekten çok <laughs> etkilendim. Bakın. Yani bu gördüğüm kadarıyla ufak tefek teneke parçaları ama tam karşıda bir şarap e, bizlere gösteriyor. Burada bakın yine benim gördüğüm e, ufak tefek teller ve teneke parçalarından tam karşıda bakın, bakın aslında burada ne anlatılmak istenmiş. Bir köpek var ve bir tane kadın ona bakıyor. Gerçekten oldukça etkileyici.
Evet, festival alanından biraz uzaklaşmak istedim. Çünkü şehri daha çok merak ediyorum. Şehrin herkesin bildiği yönünü değil de kimsenin bilmediği, kimsenin olmadığı sokakları gezmeyi daha çok seviyorum. Ya bakar mısınız şu evin, şu evin güzelliğine bakar mısınız? Kaç para ya böyle bir evde <laughs> yaşamak? Hafif de yağmur çiseliyor. Ya gerçekten Yunanistan inanılmaz bir şehir ya. İnanılmaz bir ülke. Her şehri ayrı güzel olur mu? Ayrı otantik olur mu insanın? Normalde Avrupa çok sürprizlerle dolu bir ülke değil. Her şey standart, her şey stabil hani. Burada güvenli gezebilirsiniz. Başınıza herhangi bir şey gelmez. Kazıklanmazsınız keza. Ama <laughs> Yunanistan şu an beni şaşırt, şaşırttı yani. İkinci gelişim bu. Daha önce de Selanik ve e, Atina'ya gelmiştim. Bir de Parga şehrine gitmiştim. Parga şehri de Pargalı İbrahim Paşa'nın şehri aynı zamanda. Sanırım benim için yol bitti burada. Ben burada sanıyorum bu şelale değil. Şöyle bir pis su mu temiz su mu olduğunu emin olmadığım bir yer. Old Town gibi Old Town diyeceğim. Hep derim bunu. Gerçekten. Böyle geziyorum ama aslında benim hayalim bir gün bütün dünyayı gezmiş bir insan olarak hayata gözlerimi kapatmak. Çünkü seyahat etmek benim için bir tutku. Gerçekten çok seviyorum. Yeni insanlar tanımak, yeni yerler görmek, kimse bilmediği ara sokaklarda kaybolmak mentalimi gerçekten topluyor, düzeltiyor. Tavsiye de ediyorum herkese. Şu an bu videoyu çektiğim zamanlarda sanıyorum altmış sekiz tane abonem var sadece. Umarım Yunanistan videomdan sonra en azından yüze tamamlarım. Çünkü diğer türlü kendi kendime <laughs> konuşup söyleyecek gibi, söyleyecekmiş gibi olacağım. Lüks evler de var, bakın taş ev bir kısmı. Bakalım. Konumu kapattım artık, kafama göre gezmek istiyorum. Çünkü konumun da beni nereye götürdüğü belli değil çünkü.
Burada epey bir eski bir bina var. Şöyle göstermek istiyorum. Bizim Balat'taki evlere benziyor. İçerisinde neler var bakalım. Tabii ki de çer çöp her yerde aynı bu evler. Artık restore edilmeleri gerekiyor. Ya da satın bize, alalım. Kelepir fiyattan. Ne dersiniz? Artık çok yüksel, çok uzaklaştım kent merkezinden. Müzik seslerini çok duyamıyorum açıkçası. Aa yok, tamam, duy- duyuyorum şu an, evet. Mikrofona yansıyor mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir köpek her zaman beni yolumdan döndürebilir. <laughs> Ve kocaman bir köpek daha hızlı döndürebilir. Demek ki oradan gitmemek gerekiyormuş. Kısmet. Hayatta bazı yollar vardır, böyle karşınıza insanlar çıkar ya da o şekilde bir şey. Yolunuzu değiştirmek zorunda kalırsınız. Hiç ısrarcı olmayın öyle zamanlarda. Ben ısrarcı olmuyorum. Direkt yolumu yeni bir rota oluşturuyorum. Siz de öyle yapın bence. Umarım köpek peşimden gelmiyordur. Sanırım Yunanistan'da ısırılmak en son isteyeceğim şey olur. Çünkü Avrupa'nın sağlık sistemini kesinlikle beğenmiyorum. Bir kilise daha gördüm. Bugün e, karnaval olduğu için Türkiye'den de çok fazla tur geldi buraya aynı zamanda. on kişinin yarısı kesinlikle Türk diyebilirim. Tabii onlar bu, bu akşam tekrardan çıkış yapacaklar buradan ve sınırda uzun kuyruklar olacak. Bakalım kaç saat bekleyeceğiz. Aslında işareti Medicine gibi ama gördüğünüz gibi bir kilise. İsmini bilmiyorum. Bakalım ismi neymiş. Genelde kiliselerin önünde bu şekilde yazılar oluyor ve hayatını kaybedenlerin fotoğrafları oluyor. Ama sanıyorum bu hayatını kaybedenlerin ilanı değil. Hmm, bir Thank you.
Uh, uh, after close, if it's possible, close the door.
Okay.
Don't go, go, go.
<laughs> Okay, okay. Evet, burada da küçük bir alanda dua ediliyor aynı zamanda. Kadın dua etmek istiyorsan kapıyı örtebilirsin dedi. Ama dua etmek için herhangi bir alana ihtiyacımız yok biliyorsunuz. Her an her yerde edebiliriz. Yine de nezaket için teşekkür ediyorum. Burası mı girişi? Bilemiyorum. Sanki bir evin bahçesi gibi. Sanıyorum bu da kapalı. Bu kapı açık mı acaba? Zorlayalım. Evet. Maalesef kapalı. Closed. Yes. Şöyle uzaktan göstermek istiyorum size kiliseyi. Gerçekten mimari olarak güzel bir kilise. Şöyle fotoğrafını çekelim. Evet, İskeçe Old Town'u keşfederken şöyle bir yer gördüm. Oldukça da ıssız. Şöyle göstermek istiyorum. <clears throat> Evet, gerçekten ıssız bir yer burası. Hey, kimse var mı? Müzik sesleri giderek yaklaşıyor bana ama ben bir türlü bulamıyorum yolu. Aa, güzel bir yer keşfettim. Burası neresi böyle? Bir su sesi geliyor. Şöyle göstermek istiyorum. Minnak bir ee, nehir gibi bir yer. Şelale de diyemeyiz. Bence oradan geçmeliyim, evet. Bakar mısınız şuraya, şuranın güzelliğine ya? İnanamıyorum. Şuranın güzelliğine bakın. Bu açıdan da gerçekten ayrı bir güzel duruyor. Keşke bunların e, en azından ismini bir şekilde yazsaydınız. Yunan hükümetine sesleniyorum. Burada yine böyle ilginç bir yer var. Ben sanırım bugün şehir merkezine inemeyeceğim. Keşfetme aşkımdan dolayı. Aa, bakalım cam teras mısın? Yo, değil. Ya keşke cam teras olsaydı. Yürümek daha maceralı olurdu. Hey, buralar nereler böyle?
Aa, inanamıyorum. Bakar mısınız? <gasps> Ne yazmışlar? Hmm, sanıyorum on Ekim, dokuz Ekim iki bin on sekiz. Burada yine K ve M harflerinin oluşturmuş bir şey var. Arkadaşlar, aşka inanıyor musunuz ya? Ya da aşkınızı bu şekilde kilitlemeyi doğru buluyor musunuz? Bence aşk özgür bırakmaktır ya. Kilitlemek değil. Ne zaman kilit görsem aklıma e, <laughs> K Y K dolabımı kilitlemem geliyor. Burada herkes tarih atmış. Ne diyelim? Umarım herkesin gönlünden geçen olur. Umarım herkes hak ettiği gibi yaşar, eder. Islak mendil bağlayanlar da var. Çaput bağlayanlar da gördüğünüz gibi. Buralar nereler böyle? Göstermek istiyorum. Evet, çıkalım bakalım buradan da. Evet, az önce e, bu köprünün üstünde Gasilika diye bir kadınla tanıştım. Çok tatlı, birlikte fotoğraf çektirdik. Facebook'tan da ekleştik. Artık bir tane daha Yunan arkadaşım oldu.
Πάνω κάτω και στην άκρη του οικοπέδου δίπλα.
Yani devam ediyorum eski şehri keşfetmeye. Hava da yavaş yavaş bozmaya başladı açıkçası. Üşüyorum da. Bugün dönüşüm gece on ikide. Sabah Esenler Otogarı'nda olmayı planlıyorum. Sonrasında ise farklı sürpriz rotalarım olacak. Açıkçası Asya'yı gezme hayalim sürüyor. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Aa, Türkçe bir yazı gördüm. Ne yazmışlar? Kolpadan hayatınıza mutluluklar. Hmm. Peki. Oldu, oldu o zaman. İlginç. Hayatlar kolpadan mıymış ya? Hiç farkında değiliz. Yaşadığımızı mı zannediyoruz yoksa? Bu gençler ne yaşıyor ya bu kadar? Arabesk olacak kadar. Oysa bir tane hayatımız var ve ona sahip çıkmalıyız. En azından kaliteli yaşayalım. Her zaman diyorum, favori sözüm yani. Yaşayacaksak kaliteli yaşayalım. Evet arkadaşlar, her gittiğim şehirde istisnasız pazar bulmayı başarıyorum. Bunu nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Sanırım pazar gezmeyi sevdiğim için. Neler var pazarda? Aynı. Aynı. Dünyanın hangi, neresine gidersek gidelim. Pazarlar hep aynı. Sadece fiyatları farklı.
Şöyle bir terlik var, on beş euro. Göstermek istiyorum. Kalimera. Sonra böyle ıı, ıvır zıvır satılan yerler var. Bizim milyoncular gibi. Bir tatlı var. on euroya tatlılar var. Kalimera.
Καλημέρα, καλά. Έχουμε και σελίδα και στο Instagram και στο Facebook, άμα θέλετε να ανεβάσετε κάτι.
Yes. Evet, tatlıcı aynı zamanda onun Instagram'ını ya da Facebook'tan takip etmemizi istiyor. Şu şekilde Facebook adresi. Apoikura. Yes. See you. Yani hmm, tekrardan devam etmek istiyorum. Burada üç euroya bir şeyler satılıyor. Pardon, üç euro değil, iki doksan dokuz. Neler var böyle, takılar var.
Ama o kimi selimi.
Kadınlar her zamanki gibi takılarda ama benim ilgimi çekmedi. Evet, kameramın ıslanmaması için büyük çaba sarf ediyorum ama normalde ben araştırmıştım ama İskeçe'nin e, pazarı cumartesi kuruluyor. Ancak bugün pazar. Belki festivale özel kurulmuştur. Kesin bir bilgi olarak festivalin, yani pazarın cumartesi günü kurulduğu bilgisini vereyim. Oo, hiç bu kadar büyük pamuk şeker görmüş müydünüz? Kocaman. Very, very big. <laughs> Mısırlar var. Thanks. Yine aynı şekilde tatlıcılar var burada. Tatlılar gerçekten oldukça lezzetli görünüyor. Hi. Festival alanı gezmeye devam ediyoruz. Aa, bakın yine bir hayalim yaşamış. İşte şöyle ufak bir karavan alıp da ben de kesinlikle hem ticaret hem ziyaret yapmak istiyorum. Yani park alanı giderek güzelleşiyor. Neler var neler. Alana geldik yavaş yavaş. Yine burada bir şeyler pişiyor. Bir patatesi haşlıyorlar. Bizim çöp şiş gibi. Bu arada gerçekten kocaman bunların pamuk şekerleri. Türkiye'de galiba pamuk şeker noktasına da kazıklanıyoruz. Bu da böyle bir çocukların için eğlence alanı. Bir yerden çıkmam gerekiyor sanıyorum. Şuradan çıkacağım. Kadrajım yamukmuş ya, hiç fark etmedim. Şimdilik bu kadar. Pazardan çıkıyorum çünkü. Öyle farklı, egzantik bir pazar değil ne yazık ki. Klasik bir pazar, halk, e, klasik bir parka kurulmuş bir pazar. Aa, bunlar çok tatlı.